Sultan Bey, merhabalar.
Oo, merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Müsait misiniz?
Buyurun, buyurun. Buyurun lütfen geçin.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kapıyı açtığınızda insan bir tabii bir garipsiyor. Yani karşısında ilk defa bu kadar uzun bir insan görüyor insan. Şu an boyunuz tam olarak kaç santimetre?
Boyum şu anda 2 metre 51 santim.
Guinness Rekorlar kitabına da girdiniz. Dünyanın en uzun boylu insanısınız.
Hı.
O zaman girdiğinizde herhalde boyunuz 2.51'den biraz daha azdı.
Birinci sefer 2 metre 46,5 santimetre ile Guinness Rekorlar kitabına girdim. Ve bir iki yıl sonra biraz daha uzamıştım tabii ki. 2 metre 51 santim olmuştu.
2 metre 51 santimde kilonuz ne kadar acaba Sultan Bey?
Kilom 130.
Herkesten uzun olduğunuzu ilk ne zaman fark ettiniz?
92 yılında falan fark ettim. Boyum giderek uzuyordu. 1982 doğumluyum. Hipofiz bezlerimde bir tümör vardı beynimin içinde. O tümör büyüme hormonlarına aşırı baskı verdiğinden dolayı kemiklerim de uzuyordu. Hipofiz bezleri burada.
Hı hı.
Büyüme hormonlarını dengeleyen bir bez var burada işte. Sürekli kemiklerimi uzatıyordu. Dengesiz bir şekilde. 3 tane beyin ameliyatı geçirdim. Bu yani hemen hemen yok denilebilecek kadar bir tümör kaldı beynimin içinde. Washington Virginia Üniversitesi'nden gittim. Gamma Knife adlı bir radyoterapi gördüm. O radyoterapi bütün o tümörün etrafını yakmışlar.
Hı hı.
O tümör de oradan giderek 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 kaybolacak. Ondan sonrası boyumun uzaması durduruldu. Yani sağlık sorunum şu an yok denilebilecek kadar az. Ben okula gitmedim boyumdan dolayı. Çok uzun olduğumdan dolayı çünkü sıralara sığamıyordum.
Aynı zamanda dünyanın en büyük elleri ve ayaklarına da sahipsiniz.
Evet.
Ellerinizi bir gösterebilir misiniz? Yani sadece burada kıyas için kendi elimi yan yana tutacağım arkadaşlar. Yani avucunuz kadar elim var. Normal hayatınızda mesela ellerimiz çok büyük ya. Kutu kolayı tutarken veya cep telefonunu tutarken zorluk yaşıyor musunuz?
Tabii ki ben kutu kolayı açmakta çok sıkıntı yaşıyorum.
Mesela bu benim telefonum, gayet büyük bir telefon. Telefonum.
Avucumun içinde.
Evet. Bu dünyanın herhalde şu an piyasada olan en büyük telefonlarından biri. Herkesin gördüğü bir fotoğraf var. Dünyanın en kısa boylu insanıyla da tanıştınız.
Evet.
Onunla tanıştığınızda ne hissettiniz? Yani siz çok uzunsunuz, o çok kısa.
Erkek de var, bayan da var. Sürekli onları kendimden uzak tutmalarını istiyordum. Çünkü yanlışlıkla basar masar bir yerini falan kırarım.
Ondan dolayı çok korkuyordum. Bir de konuşmalarını hiç duymuyordum. Konuşuyorlardı da bilmiyorum, ben duymuyordum.
Peki uzun boylu olmanın avantajlarını yaşadınız mı?
Yani tabii ki perdeleri değiştiriyordum. Evin ampulleri falan lambaları yandığı zaman ben değiştiriyordum. Yani tavandaki tüm işler bana aitti.
Hiç meslek hayatına atıldığınız oldu mu gençken?
Yani ben çok işte çalıştım. Ama şöyle sabit bir mesleğim yoktu. Bu sonradan oldu artık yani. Ben bir rekortmen olarak şu an işim dünyayı gezmek.
Hı hı. Evet.
Farklı farklı coğrafyaları keşfetmek.
Gittiğiniz ülkelerde en çok tuhaf olaylar yaşadığınız coğrafya hangisi oldu? Mesela atıyorum Çin'e gitmişsinizdir. Çin'de insanların genel kanıya göre boyları kısa diye bilinir. Çok farklı hissettiniz mi orada?
Aynen Çin'e gittik, orada işte biz de yürüyoruz ya. Kırmızı ışıkta durmuşuz, bir adam ayağımın önünde oturdu. Ayakkabımı şöyle sayıyor. Bir, iki, elleri de küçük ya. Dört, beş <laughs> karış çıktı.
<laughs> Evet. Kaç numara ayakkabı giyiyorsunuz?
61 numara ayakkabı giyiyorum.
Bu sizin ayakkabınız. Çok büyük. Yani şöyle gösteriyorum size arkadaşlar. Benim ayağım 41,5 numara. Ortalama bir boydayım. 1,78 boylarındayım.
Bütün ayakkabılarım yurt dışından geliyor.
Mardin'de veya başka bir yerde çarşıya indiğinizde tüm gözler hep sizde.
Aynen.
Dünyadaki en ünlü film starı sizin kadar hiçbir zaman dikkat çekmeyecek. Çünkü siz direkt bariz bir şekilde farkı ortaya koyuyorsunuz.
Orada çarşı pazara gittiğim zaman orada bütün satışlar duruyor.
<laughs>
Herkes bir araya toplanıyor benim etrafımda. Telefonlarla fotoğraf çekiyor. Telefonlar hepsi havada.
Evet.
Bütün eller havada. Orada hayat bitiyor.
Yıldığınız oldu mu bu?
Yok, kesinlikle.
Seviyorsunuz.
Seviyorum. Bir insan bir şeyi severek yapmalı.
Bence dünyaya aynı zamanda mutluluk da katıyorsunuz. Sadece insanlar sizi meraklarını gidererek tanımıyorlar. Farklı bir etki veriyorsunuz insanlara. Uzun boylu olduğunuz için peki küçükken zorlandığınız durumlar oldu mu? Okula gidememek gibi. İşte arkadaş çevrenizde mesela sizinle tanışmak isteyen insanlar hiç korktu mu sizden? Büyüksünüz çünkü.
Çok oldu. Tabii tabii çok. Sadece bak ben Türkiye Mardin'de uzundum. Nereye gidiyorsam orada insanlar benden korktukları için ben çok utanıyordum kendimden. İnsanlar benden korktuğu için kendimi suçlu hissediyordum. Kendimi yani artık topluma çıkmama kararı veriyordum kendi kendime. İnsanlardan kaçıyordum bir aralar. Çok
Guinness Rekorlar kitabıyla bu kırıldı herhalde.
yani Guinness Rekorlar kitabına girdiğimden beri hayatım 190 derece döndü. O dönüş benim hayatımın kurtuluş anıydı.
<laughs>
Yani gerçekten çok sıkıntılı günler geçirdim çocukluğum. En çok yapmak istediğim şey okul okumaktı. Ne bileyim, bir kitap okursun, bir yazı yazarsın, günlüğünü yazarsın ya da bir şiir yazarsın. Orada içini döküyorsun kağıta, kalem, deftere.
Evet.
Tamam ama ben onlardan mahrum kaldım.
Arabanın içine mesela yolcu olarak sığabiliyor musunuz Sultan Bey?
Ya bir kez ben de Diyarbakır'a gidecektim. Ben de gittim orada. Dolmuşa bindim. Dolmuşu diyor senden iki kişilik para alırım. Niye dedim? Abi valla sen çok büyük.
<laughs> Acayip.
Yani çok başıma gelen olaylar var yani. Hatırlamak istemiyorum çocukluğumu. Ama şimdi halk eğitim merkezlerine kayıt yaptırdım. Okul okudum. İlkokul diplomasını aldım. Ondan sonra ilköğretim diplomasını aldım. Dışarıdan okudum tabii ki. Şimdi kitap da okuyorum, yazı da yazabiliyorum.
Normalde yediğiniz yemeklerin de porsiyonu fazla mı normal insanlara göre?
Yok, ben normal bir insanla aynı oranda yemek yiyorum. Yani çok iştahlı bir insan değilim.
Uzun boylu olmanın bir dezavantajı var mı peki? Hani işte
Valla dezavantajı var. Yani bütün kafam darbeli şu anda.
hep bir yere çarpıyorsunuz herhalde.
Hep kapılara çarpıyorum. Daha çok kapılardan işte asansöre binmekten ve arabalara binmekten büyük sıkıntılar yaşıyorum.
Hı hı. Sultan Bey, çok teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için.
Teşekkür rica ederim abi. Tekrar bekleriz. Ne zaman yolumuz düşerse biz buradayız.
Peki izleyicilere son bir mesaj vermek ister misiniz?
Çocuklarımıza, torunlarımıza temiz bir dünya bırakalım onlara. Çünkü bizden sonra da burada yaşayacak insanlar var. Nasıl bizden öncekiler bize vermişse biz de öyle verelim onlara. Biz kardeşçe, barışça, huzurca hep birlikte yaşayalım. Bir de Türkiye'deki engelli insanlara karşı biraz daha duyarlı olsunlar. Ben yeryüzünü yaşayan en uzun insanı Sultan Kösen, hepinizi sevgiyle, saygıyla öpüyorum.